Arkadaşlar, hal değiştirmenin ne olduğunu 5. sınıfta öğrenmiştik. Katı, sıvı ve gaz halindeki maddelerin ısı enerjisi sayesinde bir halden başka bir hale dönüşmesine hal değişimi denir. Katı, sıvı ve gaz halindeki maddeler kendi aralarında fiziksel halini değiştirebiliyordu. Bu olaya da hal değişimi denir. Madde hal değiştirirken o maddeyi oluşturan taneciklerin büyüklüğü ve sayısı değişmez. Sadece taneciklerin birbirine olan uzaklığı ve yaptıkları hareket değişir. Maddeler hal değiştirirken taneciklerin büyüklüğü ve sayısı değişmiyormuş. Sadece arasındaki boşluk ve yapmış oldukları hareket değişiyor. Bakın burada da görüyorsunuz. Katıdan sıvıya geçerken boşluk miktarı biraz arttı. Aynı zamanda taneciklerin hareketi de arttı. Sıvıdan gaza geçerken boşluk miktarı daha da arttı. Aynı zamanda taneciklerin hareketi daha da hızlanmaya başladı. Hal değiştirmeler nelerdi, isimleri nedir? Onları bir hatırlayalım. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime deniyordu. Sıvı bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma. Gaz halindeki maddenin ısı kaybederek tekrardan sıvı hale gelmesine yoğuşma denir. Sıvı bir maddenin dışarıya ısı vererek tekrardan katı hale gelmesine de donma deniyor. Bazı durumlarda katı maddemiz sıvı hale gelmeden direkt gaz haline geçiyordu. Bu olayın ismine süblimleşme denir. Katı bir maddenin ısı alarak doğrudan gaz haline geçmesine süblimleşme deniyor. Bazı durumlarda da gaz maddemiz sıvı hale gelmeden direkt katı hale geçerdi. Bu olayın ismine de kırağılaşma deniyor. Gaz bir maddenin ısı vererek, ısı kaybederek doğrudan katı hale geçmesine kırağılaşma denir. Arkadaşlar burada kısaca katıdan gaza giderken neler değişiyor? Tam tersi gaz halinden katı haline giderken neler değişir? Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar isterseniz ekran görüntüsü alın, isterseniz not edin. Sınavlarda, sorularda çok işinize yarayacaktır. İlk önce bir maddeyi katıdan sıvıya geçirirken ısı alması gerekir. Sıvıdan gaz haline geçirmek istiyorsak yine ısı alması gerekiyor. Yani katıdan gaza doğru gidiyorsak maddenin ısı alması gerekir. Gazdan katıya doğru gidiyorsak maddenin dışarıya ısı vermesi gerekiyor.
Katı maddeleri ısıttık. İlk önce sıvıya döndü, sonra gaz haline döndü veya direkt katıdan gaza geçti. Neler değişir bu aralıkta? Taneciklerin enerjisi artar. Katıdan gaza doğru gidiyorsak taneciklerin enerjisi artıyor. Enerji arttığı için hareketi hızlanır. Katı halde yavaş hareket ederken gaz halinde çok daha hızlı bir şekilde hareket edecektir. Tanecikler arasındaki boşluk artar ve düzensizlik artar. Katı maddeler daha düzenli, gaz halindeki maddeler ise daha düzensizdir. Arada sıvı halimiz var. Sıvı halde ise katıya göre düzensiz ama gaza göre bir düzenli yapımız vardır. Katıdan gaza doğru giderken düzensizlik artıyor. Şimdi tam tersi gazdan katıya doğru gidelim. Taneciklerin enerjisi azalıyor. Enerji azaldığı için hareket yavaşlıyor. Gaz tanecikleri daha hızlı hareket ederken katı tanecikleri daha yavaş hareket etti. Tanecikler arasındaki boşluk azalır ve düzensizlik azalır. Daha düzenli bir yapıya geçeriz. Bakın katı maddelerimiz daha düzenli, gaz halindeki maddelerimiz ise daha düzensizdir. Bu şekilde katıdan gaza giderken burada gördükleriniz değişir. Gazdan katıya doğru gidiyorsak da burada gördüğümüz özellikler değişiyor. Arkadaşlar yandaki görselde donmuş bir şelaleyi görüyorsunuz. Donmuş bir şelaleye tırmanan dağcı var. Eğer şelale donmasaydı da su halinde kalsaydı dağcı buraya tırmanamazdı. Peki dağcı şelaleye nasıl tırmanıyor? Madde sıvı halden katı hale geçince tanecikler arasındaki boşluk azaldı. Tanecikler daha düzenli hale geliyor. Hareketleri yavaşlıyor. Akışkanlık özelliği kayboluyor ve bu sayede dağcı şelaleye tırmanabiliyor. Sıvı halde olsaydı tırmanamayacaktı. Akışkan olduğu için, tanecikleri hızlı hareket ettiği için, düzensiz bir yapıda olduğu için biraz da dağcımız buraya tırmanamazdı. Konuyu kısaca özetlersek, taneciklerin enerjisinin en az olduğu hal katı hali, en fazla olduğu hal gaz halidir. En düzenli olduğu hal katı hali, en düzensiz olduğu hal gaz hali oluyor. Boşluğun en az olduğu katı maddeler, en fazla olduğu gaz maddelerdir. Katı maddeler sadece titreşim hareketi, gaz ve sıvı maddeler ise hem titreşim, hem öteleme, hem de dönme hareketi yapıyor. Sıvı maddeler bunun dışında katı ve gazlar arasındaki ortak nokta diyebiliriz. Yani ortadaki özelliklerdir. En düzenli hal katı, biraz daha düzensiz olunca sıvı, en düzensiz olduğu hal gazdır mesela. Boşluk katılarda en az, sıvılarda ise katılara göre fazla, gazlara göre biraz daha azdır. Boşluğun en fazla olduğu yerde gazlar oluyor. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Derslerimizden memnun kaldıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca anlamadığınız yer varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz.